Hayırlı dersler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde if koşulunu anlatmaya çalışacağım sizlere. If koşulunu biz programcılığın olmazsa olmaz bir parçası olarak görüyoruz aslında. Çünkü hemen hemen birçok yazılımla uğraşmış kişi muhakkak if koşulunu kullanmıştır. If koşulunu biz ne için kullanırız? Örnek veriyorum, kullanıcıdan bir değer aldık. Diyelim ki kullanıcıdan bir araba markası ismini aldığımızı düşünelim. Eğer ki araba BMW ise git şu işlemleri yap. Eğer ki Toyota ise git şunları yap. Ford ise git bunları yap gibi böyle koşullar. Yani biz bir değer alacağız, bir veri alacağız kullanıcıdan ve aldığımız değeri kontrol edeceğiz. Bizim istediğimiz kısımsa gidip bizim istediğimiz kodları çalıştıracak. En özeti bu aslında. Gelin şimdi biraz uygulama yapalım. Uygulama yaptıkça daha da kafanızda şekillenecek. İlk önce bir yazılım dili nasıl onu göstermeye çalışalım. If yazıyoruz arkadaşlar. Bir boşluk, buraya koşulumuz geliyor. Şimdi anlatacağım. Koşulun nasıl olduğunu anlatacağım. Nasıl yazılacağını. Daha sonra ben tertipli düzenli olması açısından alt kısma yazıyorum. Siz devamını da yazabilirsiniz. Çok da önemli değil. Then diyoruz. Bundan sonra yazacağım kodlar arkadaşlar, yani şuraya yazacağım kodların tamamı aslında benim işlemimin sonucunda olmasını istediğim kodlar aslında. Şu anda biz if'in tek kullanımını görüyoruz arkadaşlar. Yani sadece bir tane koşulun kontrolünü yapacağız. Doğal olarak ben buraya geldim, if dedim. Koşulumu buraya yazacağım. Daha sonra then diyorum ve alt kısmına hangi kodların çalışmasını istiyorsam onları yazıyorum. Hatta şuraya bir işaret koyalım, yorum yapalım. Diyorum ki istediğim kodlar çalışacak. Yazıyorum burada. Daha sonra bunu dedikten sonra tamam, bu koşulu sağlarsa istediğim kod çalışacak. Peki sağlamazsa ne olacak? Bunun için de else diyorum arkadaşlar. Hemen altına yazacağım komutlar ise yukarıdaki şart gerçekleşmediğinde çalışacak kısım oluyor burası. Yani ben şurada bir tane koşul belirttim. Bu koşulum eğer ki true olarak dönerse, istediğim gibi bir değer dönerse ne yapacak? Şuradaki kod satırım çalışmaya başlayacak. Eğer ki istediğim koşulu sağlamazsa else kısmı çalışmış olacak ve istemediğim koşuldaki durumu kullanıcıya göstermiş olacağım. Peki nasıl bunu açtıysak arkadaşlar burada alt kısımda da kapatmamız gerekiyor. Kapatmak için if'in tersini yazıyoruz. Fi. Ve bu şekilde bir tane koşulumuzu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz peki biz bunu nasıl kullanacağız, nasıl çalıştıracağız? İlk önce şuraya ne yazılabilir bunu öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu çok iyi kavramamız gerekiyor. Şimdi ben size bir şablon oluşturdum burada.
Biz şimdi bu şablonun şu koşul kısmı nasıl yazılır onu size göstereceğim. Şöyle hazırladığım bazı notlar var. Bu size biraz gözünüzü korkutur gibi gelebilir arkadaşlar. Ama korkacak hiçbir şey yok. Tamamen beni izleyin ve çok iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Bakın ikiye ayırıyoruz biz koşulları. Eğer ki bir sayıyı kontrol ediyorsak integer karşılaştırması veya integer ile ilgili bir işlem yapacağız demektir. Veya bir string ile ilgili, yani bir metinsel bir işlem de yapıyor olabiliriz. Bunların kontrol edilmeleri birbirinden farklı. Sadece ama bunlar parantezler oynuyor ve noktalar oynuyor arkadaşlar. Böyle çok bir farklılık yok. İlk önce gelin birinci yöntem olan sayıları karşılaştırmaya bakalım. Bakın burada ben Türkçelerini de yazdım, İngilizcelerini de yazdım. Çünkü buradaki kısaltmalar arkadaşlar işte equal, not equal falan kısaltmaları aslında İngilizceden gelen kısaltmalar. Ama nedir? Eğer ki koşulumuz eşit ise bu eşitliği nasıl sağlayabiliyormuşuz? EQ ile sağlayabiliyormuşuz. Yani biz bir tane şurada sayımız var. Bu sayı buna eşitse burası arkadaşlar true döndürüyor. True döndürdüğü zaman da kodlarımız çalışıyor. Şimdi gelin birlikte örnek yapalım bir tane. Ben buraya bir koşul yazıyorum. Ne demiştik? İlkinde köşeli parantez kullanıyoruz. Bakın arkadaşlar, köşeli parantezden sonra muhakkak iç kısımda birer tane bak sağda ve solda muhakkak boşluk olması gerekiyor. Eğer ki boşluk koymazsanız yazdığınız kod hata verecektir. Şimdi bir eşitlik durumu kontrol edelim biz. Diyelim ki 5 sayısı eşit mi? Ne demiştik? Eşitlik için EQ'yu kullanıyorduk. Daha sonra kaça? 5'e. Eğer ki 5 5'e eşitse arkadaşlar ne yapacak? Benim şuradaki kodlarım çalışacak. Gelin buraya da bir mesaj yazdıralım terminalimize. Echo'yu kullanarak eşitlik sağlandı diyorum. Hatta şöyle yapalım. Yanlış yazdım. Eşitlik sağlandı. Eğer ki eşit değilse ne yapsın? Bu sefer else kısmı çalışsın. Gene burada da bir mesaj yazdıralım ekrana. Eşitlik sağlanmadı yazsın. Bakın şimdi komutum bu kadar. Şurada sadece yapmış olduğum koşul kısmına şu şekilde köşeli parantezleri kullanarak 5 5'e eşit mi? Şu anda 5 5'e eşit olduğu için arkadaşlar burası true dönecek. True döndüğü için ise şuradaki komutum çalışacak. Hemen bakalım. Script'imi çalıştırdım. Bakın ne dedi? Eşitlik sağlandı dedi. Çünkü 5 5'e eşit. Diyelim ki ben bunu 6 yaptım. 5 6'ya eşit mi? Değil. Normalde ne diyecek? Else kısmına geçecek ve eşitlik sağlanmadı dedi. Peki birkaç tane daha böyle örnek yapalım arkadaşlar. Diyelim ki büyük iseyi kullanalım. Hemen neymiş? GT olarak yazıyormuşuz Türkçe olarak söylersem.
Biz şu an neyi aldık? Büyük ise 5 6'dan büyük ise doğru eşitlik sağlanmış olacak. Yani diyelim ki büyüktür diyelim. Şuraya. Büyüklük sağlandı. Şu kısma da diyelim ki büyüklük sağlanmadı diyelim. Hemen bakın komutumu çalıştırıyorum arkadaşlar. Büyüklük sağlanmadı dedi. Neden? Çünkü 5 6'dan büyük değil arkadaşlar. Ama ben şu şekilde yapsaydım. Gelip buraya 7 yapsaydım. Ne oldu? 7 6'dan büyük olduğu için ilk kısım sağlanacak ve ne diyor? Büyüklük sağlandı dedi arkadaşlar. Yani şuradaki koşulum gerçekleşmiş oldu. Peki biz buraya doğrudan değerleri bu şekilde mi gireceğiz? Hayır, girmek zorunda değiliz. Bunun için ne yapabiliriz? Hemen bir değişken tanımlayalım. Örnek veriyorum, ben bu değişkenimin ismine A veriyorum ve bunu argüman kullanarak alacağım arkadaşlar. Birinci argümanım benim A'ya denk gelsin. Sonra bir de B değişkeni oluşturuyorum. Bu da benim şu şekilde ikinci argümanım da B'ye gelsin. Şimdi ben buraya geliyorum. Şöyle tırnaklar içerisinde dolarımı koydum. Buraya diyorum ki A değişkenini koy kardeşim. Hatta buraya geldim. Buraya da diyorum ki B değişkenini koy. Şimdi bakın şu şekilde yapıyorum. Şu anda biz neyi kontrol ediyoruz arkadaşlar? Büyüklüğü kontrol ediyoruz. Ben ilk sayıya 7 yazıyorum. İkinci kısmına ise 5 yazıyorum. Enter dedim. Ne dedi? Büyüklük sağlandı. Çünkü neden? Benim buraya yazdığım 7 birinci argümanımdı. A'ya atandı. A buraya geldi. Doğal olarak büyük olduğu için 5'ten direkt böyle bir uyarı verdi. Peki tam tersini yapalım. 5'e 7 yapalım. Bu sefer ne diyecek? Bak büyüklük sağlanmadı dedi. Bu şekilde arkadaşlar biz argümanları kullanarak veya read'i de kullanarak siz yapın mesela. Bunu da kendiniz deneyin. Read'i kullanarak da verileri alıp yazabiliriz. Şimdi ben burada dikkat ederseniz çift tırnaklar kullandım arkadaşlar. Şimdi bu çift tırnakları kaldırıyorum. Bakalım script'im gene çalışacak mı? Kodumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi script'im başarılı bir şekilde çalıştı. Yani siz tırnak kullanmak zorunda da değilsiniz arkadaşlar. Tırnak kullanmasanız bile çok rahatlıkla koşulunuz sağlanacaktır. Şimdi bu birincisiydi. Şimdi gelin bu if'i bir tık ileriye götürelim. Ne yapacağız? If dedim. Koşulum doğruysa gel bunu çalıştır dedim. Peki ben burada 2-3 tane kontrol yapmak istiyorum. Eğer ki bu bundan büyükse bunu yap. Eşitse bunu göster. Eşit değilse bunu göster demek istiyorum. Peki o zaman ne yapmam gerekiyor? Aslında yapacağımız şey çok basit. Bakın birinci koşulum neydi arkadaşlar? Şurasıydı değil mi? Şimdi birinci koşulum bitti. İndim altına. Hatta şöyle bir enter daha koyayım ki daha rahat görelim. Geliyorum buraya arkadaşlar. Elif yazıyorum. Şu şekilde.
Ve ikinci koşulumu buraya yazıyorum. Buradaki koşulumda arkadaşlar bakın hemen kolaylık olsun size. Şöyle bu sefer de ne yapalım? Küçük iseyi kullanalım mesela. Şunu olduğu gibi alıyorum bakın. Getirip buraya yerleştiriyorum. Bakın birinci koşulum bu. Birinci koşulum sağlanırsa altındaki komutlar çalışacak arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Elif yazdım. Şimdi ikinci koşulumu belirttim. Ve ikinci koşulum gerçekleştirildiğinde bakın gene then'i yazıyorum. Bu sefer ne olacak? Bunun altındaki kodlarım çalışacak. Hemen buraya da yazalım. Bu sefer ne dedik? Küçüktür yazacak. Eğer ki girilen sayı küçükse küçüktür. Neden? Biz çünkü küçüklük durumunu kontrol ediyoruz. Yani A B'den küçükse burası çalışacak arkadaşlar. Eğer ki büyüklük durumu varsa A B'den büyükse burası çalışacak. Hatta şöyle yapalım. Buraya da diyelim ki büyüktür yazalım. Biz buradan hangi kodun çalıştığını anlamış olalım bu şekilde. Tamam. Birinci şartım bu. Gerçekleşirse burası çalışıyor. İkinci şartım bu. Gerçekleşirse hemen altı çalışıyor. Hiçbiri gerçekleşmezse arkadaşlar else komutum çalışmış oluyor benim. Hemen gelelim tekrardan. Şimdi bakın 5 7'den hemen enter yaptım. Ne dedi? Küçüktür dedi. Bakın yani benim şuradaki koşuluma geçti. Gördünüz mü? Normalde burada bir baktı. 5 7'den büyük mü diye baktı. Hayır değil. O zaman pas geçti bunu. Çünkü değil. Hemen geldi ikinci koşuluma baktı. A B'den küçük mü? Evet, çünkü 5 7 girmiştim. Küçük. Doğal olarak ne oldu arkadaşlar? Benim buradaki kodum çalışmış oldu. Peki tam tersini yapalım. 7'ye 5 yapalım. Bakın bu sefer ne yaptı? Geldi buraya. Hemen parametrem. 7 5'ten büyük mü? Evet büyük. Büyük olduğu için bu koşulum çalıştı. Bakın dikkat edin. Bu koşulum çalıştı. Diğerleri benim o şartımın dışında olduğu için bunları hiç çalıştırmadan işi bitirmiş oldu arkadaşlar. Evet, aslında if'in kullanımı bu kadar basit. Dediğim gibi sizler isterseniz küçüklük durumunu bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Şimdi buradaki yapı bu şekildeydi. İşte büyükse ne dedik? Bu şekilde yazdık değil mi? Bakın eğer ki siz şu şekilde sembolleri kullanarak acaba küçük mü büyük mü diye kontrol yapmak istiyorsanız çift parantez içerisinde bunu yapacaksınız. Hatta gelin beraberce yapalım. Bakın şuradaki küçüktürü ben bu sefer bu şekilde yapmak istemiyorum. Bunun yerine şu şekilde köşeli normal iki tane parantez koyuyorum ve içerideki parantezlerimi siliyorum. Hemen gelip buraya diyorum ki küçükse, yani A B'den küçükse küçüktür çalışacak. Hemen gelin şurayı da değiştirelim arkadaşlar.
Şu şekilde iki tane parantez açtım. Daha sonra ne yapıyorum? Şuradaki değişkenlerimi buraya alıyorum. Bakın sadece dışarıdaki parantez kısmını değiştiriyorum. Ve buraya geldim. Büyüktür koydum. A B'den büyükse bu koşulum çalışsın dedim. Şimdi bakın gelin scriptimi çalıştırdım. Gördüğünüz gibi A B'den büyük olduğu için büyüktür yazdım. Daha sonra A B'den küçük olduğu için arkadaşlar küçüktür yazdı. Yani siz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın anlayın diye hem tırnaklı hem tırnaksız kullandım. Yani her iki şekilde de arkadaşlar çalışabiliyor. Yani siz isterseniz bu şekilde metinsel veriler girerek bir karşılaştırma yapabileceğiniz gibi isterseniz şu şekilde parantezleri kullanarak da yapabilirsiniz. Ama belki dikkat etmişsinizdir. Burada çift parantezi kullanarak yapabileceğiniz şey işte küçüktür, küçük eşittir, büyüktür, büyük eşittir sadece. Ama mesela bir eşitlik durumunu kontrol etmek istiyorsanız gene bunu kullanmanız gerekiyor. Çünkü burada eşitlik durumunu kontrol edebileceğiniz bir yapı bulunmamakta. Bu bu şekilde. Son olarak da bir tane de string bir karşılaştırmadan örnek vererek bu dersimizi sonlandıracağım arkadaşlar. Şimdi burada string'deki meseleyi de şöyle yapalım. Küçüklük büyüklüğüne bakalım. Yani kullanıcıdan biz iki tane bilgi isteyelim. Bunlardan hangisi küçükse hangisi büyükse ona göre bir uyarı versin bize. Hemen şöyle tekrardan geldim. Gene değişkenlerim aynı duracak arkadaşlar. Ama bakın burada şuna bakıyorum. Eğer ki küçükse ve büyükse de neler var? Küçükse neye göre küçükse A'dan Z'ye sıralıyor arkadaşlar. A küçük oluyor, Z büyük oluyor. Mantık bu aslında. Büyükse de işte Z harfinden A'ya doğru gitmiş oluyor. Yani alfabetik olarak büyüklük küçüklüğü ölçüyor. Bak burada yapmam gereken neymiş? İki tane köşeli parantez alıyorum. Bakın tek yaptığım bu. Şimdi geliyorum. Daha demin ben burada bunları kullanmıştım ya. Bunun yerine ben iki tane köşeli parantez koyuyorum. Şunları da şuradan keseyim. Şunu bakın siliyorum. Şu an ne yaptım? İki tane köşeli parantez koydum ve küçüklük durumunu kontrol ediyorum. Buraya ben şimdi birazdan 1, 2, 3 değil de bayağı bir string veri gireceğim arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? Aynı mantık bakın. Köşeli parantezlerimi buraya koydum. Daha sonra şu normal parantezlerimi siliyorum. Burada da diyorum ki A B'den büyükse büyüktür yaz. İşte küçükse de küçüktür yaz diyorum. Hemen gelin tekrardan bir scriptimizi çalıştıralım. Tabi gene sayı olarak girdiğimizde çalışır. Biz ama sayı girmeyelim bu sefer. Diyelim ki Ali diyelim ve Mehmet diyelim. Bakın enter dedim. Küçüktür dedi. Gördünüz mü? Çünkü A harfi M harfinden küçük olduğu için arkadaşlar otomatikman küçüktür kısmı çalıştı. Yani bak alfabetik olarak sıraladı metini. Peki tam tersini yapsak ne olur? Yani buraya gelip Mehmet yazsak, şuraya desek Ali.
Bu sefer neresi çalışacak? Bakın büyüktür olan kısım çalıştı. Çünkü neden? Alfabetik olarak M harfi A'dan büyük oluyor arkadaşlar. Doğal olarak da buradaki komutum çalışmış oldu benim. İsterseniz string karşılaştırması, eğer ki değerler boşsa veya küçükse, küçük eşitse gibi çeşitli kontrolleri bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten benim buradaki anlatmış olduğum bu dokümanları size ek olarak zaten eklemiş olacağım eğitim setime, oradan da ulaşabilirsiniz. Yani arkadaşlar aslında şöyle bir durum var. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Her şeyi bilemeyebilirsiniz. Bakın bu çok normal. Çünkü bakın şurada gördüğünüz zaman bayağı bir ezberlemeniz gereken bir komut kısmı var aslında. Bir koşul şartları var. Yani emin olun bunu sürekli kullanmazsanız bir vakit sonra unutacaksınız ve bu çok normal bir şey. Unutmanız çok normal bir şey. Ama siz şunu bilmeniz önemli burada. Ya ben if koşulunda bir karşılaştırma yapacağım zaman sayıyı karşılaştırıyormuşum. Bir de string karşılaştırması yapabiliyormuşum. O zaman ben ne yaparım? 2 gün sonra insanlık hali unutmuşumdur. Ya gelirim buradan bir eğitim setini açarım ya da Google'a girer derim ki if'te işte integer karşılaştırma yazarım ve çıkan sonuçlar emin olun arkadaşlar bunları size gösterecek. Benim şuradaki hazırlamış olduğumu, derleyip toplamış olduğum komutları size gösterecek. Dediğim gibi unutmanız bir dezavantaj değildir. Bunları kullandıkça pratikleştireceksiniz. Ha kullanmasanız bile artık bir fikir sahibi oldunuz. Rahatlıkla bundan sonraki kısımlarda siz istediğiniz her şeyi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.